İpek Yolu Fuar A Ş Tarım, Hayvancılık ve Gıda Fuarı Koordinatörümüz.
Bugün bu yılın üçüncü fuarı ama tarım, hayvancılık ve gıda fuarımızın on ikincisini düzenliyoruz. Zamanında cazibe merkezleri kapsamında bu fuar alanı yapılınca ya bu bölgede fuar olur mu, tutar mı diye endişe edenler bugün belki Türkiye'de en düzenli fuarcılık yapılan kentlerin başında gelmekteyiz. Bunda da Asya Fuarcılığın, Süleyman Beylerin ekibinin ciddi bir katkısı var. Bu tarım, hayvancılık ve gıda fuarımızda da İpek Yolu Expo fuarcılığın da son yıllarda ciddi elini taşın altına koydu. Ee, onları tebrik ediyorum. Van halkı da fuar yerini de sevdi, fuar alanını da sevdi. Biraz fuar merkezimizin çatı akıtım, akması ile ilgili bir problemi var. İnşallah Süleyman Bey onlar bu sene onu da giderirler. Kentimiz bir hayvancılık merkezi ama maalesef biz hayvancılığı sadece canlı hayvan üretip canlı hayvan satan bir kentiz. Oysa bizim kentimizin bugün bir kavurma markası olmalıydı. Belki yan ürünlerini eti işleyip pazarlayan bir kent olmalıydık. Türkiye'de en çok peynir üreten kentiz ama maalesef Türkiye genelinde satılan bir peynir markamız yok. Bizim tarım ve hayvancılık ürünlerimizi pazarlama tekniğiyle işleyip pazarlamamız lazım. Canlı hayvan satışından elde edeceğimiz paranın çok daha üzerinde bir parayı, bir kazancı bu hayvanımızı işleyip mamul hale getirip piyasaya sürdüğümüzde daha çok kentimizin ekonomisine katkı sunacağız. Yani sadece kavurma değil, kokoreçinle de marka olmalıydık, döneriyle de marka olmalıydık. Bir zamanlar Van Et bu anlamda ciddi bir kentimizi temsil etti ama maalesef devamlı yeni ürünler gelmediği gibi Van Et de eski parlak günleri ve yeni ürünleriyle sahada çok olamadı. İnşallah biz Hem borsamızdan hem iş insanlarımızdan bu anlamda vatandaşlarımıza öncü olması, bu tür işletmelerin yapılmasını, bugün işte Bingöl'de yapılan bir sütaş tesisin belki bir özel sektörümüzün bölgemizde yapması, peynir çeşitlerini üretip piyasaya pazarlayan işletmelere ihtiyacımız var. Bugün e, bu fuar kapsamında hayvancılığı teşvik etmek, bir farkındalık yaratmak için en iyi çiftçi, büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinde en iyi buzağı yetiştiren çiftçilerimiz belirlendi. Bu yarışmaya katılan, yarışmayı tertipleyen e, Tarım İl Müdürümüzdeki arkadaşlarımızı, yarışmaya katılan çiftçilerimizi kutluyorum. Bu da bir renk e, kattı. E, bu fuar sadece Van fuarı değil, bölgesel, Van'da düzenleniyor ama bölgesel bir fuar. Onun için hepimize düşen bu, kim düzenlerse düzenlesin, bu tür fuarlara hep birlikte sahip çıkmalıyız ve bir daha asla kaldırımda, parkta, bahçede de hiçbir şekilde fuarlara müsaade etmemek. Yani çadır fuarlarına bizim artık müsaade etmiyoruz. Bunun da bilinmesini istiyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Van güzide bir ilimiz. Yani siyasi bir konuşma yapmak değil niyetim. İnci kefalinin olduğu, Van kedisinin olduğu güzel bir kentimiz. Kıymeti bilinmesi ve tarımla ilgili yatırımın teşviklenmesi gereken bir ilimiz olarak düşünüyorum Van'ı. Burada değerli çiftçilerle ve fuara katılımcılarla görüşme fırsatımız oldu. Bazı sorunlarını dile getirdiler. Tabii ki bunları da biz Ankara'ya döndüğümüzde yetkililere arz edeceğiz. Bu istasyonlar hem tarım makineleri hem tarım çalışanlarını ve aynı zamanda çiftçiyi bir araya getiren güzel etkinlikler. Ee, akabinde oluşan yeni yeni paydaşlıklar ilin, ülkenin tarımı için bir yatırım imkanı oluşturacaktır. Değerli başkanım az önce söylediler bazı sıkıntıları ama bu sadece ilimiz için değil, ülkenin genelinde olan büyük sıkıntılar. Ee, inşallah güçlü bir şekilde altından kalkacağımızı düşünüyoruz.
Van ili dediğimizde tarım hayvancılık e, ili diye geçiyor. Bizim ilimizde çok ciddi, çok kaliteli yaylalarımız, meralarımız var. Türkiye'de küçük başta üç buçuk milyona yakın küçükbaş, yani üç buçuk milyon civarında küçükbaş hayvana sahibiz. Yine büyük başta iki yüz bin büyükbaş hayvana sahibiz. Ee, yalnız ben bunu e, tarımda diyemem.
İyi bir yerdeyiz. Niye diyemem? Sayın Valim, hem iklimden dolayı hem de bu e, lojistik maliyetinden dolayı ben bunu diyemem. İnsanlarımız gerçekten zor şartlarda tarım, hayvancılık. Bir ilin tarımı olmasa hayvancılığı da olmuyor.
Mehmet Şalifeoğlu, Aksan Tarım Yetkilisi. Muş Malazgirt'te katılım sağlamaktayız. Bu gördüğünüz tarım aletleri kendimiz üretiyoruz. Doğu, Güneydoğu, tüm bölgeye dağıtım yapıyoruz. Tabii bu ürünler daha önce İtalya'dan, farklı ülkelerden Türkiye'ye giriş yapılıyordu. Şu an bunları kendimiz üretiyoruz.
Fuara geldik. Bugün fu- fuarı e, inceliyoruz. Fiyatlar biraz kabarık. E, Ben özellikle e, traktör bakmaya geldim. E, traktör malzemeleri. Onlar da e, fiyatlar el yakıyor yani.
Adım Halil, Afyonluyuz. Afyon sucuklarının üretimini yapıyoruz. Firmamız var, fabrikamız var. Satışını böyle tarım fuarlarında, yöresel ürünler fuarlarında sergiliyoruz. Van'a tekrar geldik. Müşterileri bekliyoruz.
Biz Erkun Traktörleri yetkili bayisi Dursun Karatekin'in oğlu Yalçın Karatekin ben. Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Bu tanıtımımızdan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Beklentimiz ilk önce çiftçinin daha iyi yüzü gülmesi için ürünün para etmesini bekliyoruz. Biraz mazotun daha iyi seviyelere düşmesini bekliyoruz. Ee, artı çiftçimize biraz daha destek, biraz daha özverili davranmalarını, biraz daha ihtiyaçlarına cevap vermelerini bekliyoruz.